Hemen hemen düzenleme işte kalkayım. O zaman da misafirler ilk önce müşteriler gelmiş olur.
Rüya bir şey söyleyeceğim. Benim canım, neden gülüyorsun? Benim canım abur cubur istiyor. Şu şeyler var ya, böyle küçük küçük kekler, çikolatalı. Ya gidelim ondan alalım ne olur. Gelir misin benimle? Hadi niye gülüyorsun ya? Beni markete götüreceğiz. Şurada bakkala gidelim dedik. Gülme krizine girdin ya. Ha, gel gel Rüya. Rüya bir şey sepet alsana gel. Sepet alsana ya. Ya da boş ver ya. Gerek yok, elimizde taşırız ya. Ay Rüya neler var. Benim en sevdiğim bu üçlü cips. İşte tam olarak istediğim de buydu. Aa, burada da ne varmış Spider-Man'li ama sen de yersin değil mi? Başka ne alsak ki? Bundan da alalım. Pancake donut, of marshmallow'lu diyor. Bayılırım, bundan da alalım olur mu? Başka ne alsak ki? Bu alalım, bunu alalım, bunu alalım. Bu... <gasps> Biskolata modlardaki şeyleri merak ediyor musun? Neler çıkacak sana?
Arkadaki şeylere bak.
Ay evet işte bunları diyorum. Bakalım seninkinden ilk ne çıkacak, sonra benimkinden ne çıkacak bakarız, tamam mı?
Kızım hoş geldiniz.
Hoş bulduk bakkal amca. Biz biraz alışveriş yapacağız ama bundan istiyoruz. Bundan, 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 bundan.
Buna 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 buna. Kızım bunları hepsi acı bir sağlıklı beslenmek için bir şey alın.
Yok amca, teşekkür ediyoruz. Biz abur cubur yemek istiyoruz. Canımız çok abur cubur çekiyor bizim.
Ya ulan ben korkuyorum. Sağlıklı beslenin.
Niye ya? Ne oldu? Niye sinirlendi bu? Allah Allah, bakkal amca niye kızdı ki bize? Geldik işte mis gibi alışveriş yapıyoruz ondan. Daha ne yapalım?
Anne bakkal amca haklı galiba ama. Biz bir sürü abur cubur almak istiyoruz ama bizim sağlıklı beslenmemiz gerek. Bunlar çok tatlı olabilir ama bunlar tatlı ve sağlıklı, bence daha iyi bunlardan.
Haklısın, dur bakayım be. <gasps> Kış meyveleri. Nar, portakal, elma, armut. Of çok güzel şeyler var. Rüya bakkal amca çok haklıydı. Neyse gidelim ona da söyleyelim. Biz bu abur cuburlardan bir tane alalım sadece.
Bunu alın.
Tamam peki bir tane.
Bunu alın.
Tamam peki hangisini istiyorsan onu al. Bir tane abur cubur alalım. Geri kalanla da portakal alalım. C vitamini, elma alalım. Mevsimde meyve sebzelerden bol bol alalım, yiyelim, olur mu? Arkadaşlar siz de mevsimine uygun meyve sebzeleri bol bol yemeye, abur cuburları birazcık daha az yemeye özen gösterin. Ay bismillah.
Şöngülü şöngül şöngülü şöngül şöngülü şöngülü şöngül
Allah, portakallar dağıldı, ne yaptın? Bakkal amca nasıl bir delirmek bu, nasıl sinirlenmek, ne yapıyorsun?
şöngülü şöngülü
Rüzgar yapma anneciğim, onlar nimet. Bakkal amca sana ne oldu bir anda ya?
şöngülü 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 Nom nom
Hadi otur. O zaman bütün portakalları yiyoruz, tamam mı? 3, 2, 1.
nom şöngülü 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 şöngülü
Portakal yeme challenge başlasın arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı, elma gibi portakal yiyen Rüyayı buraya bırakıyorum.
şöngülü şöngülü.
Hoşçakalın.